Babamla şarkı yapıyorum. Part
iki.
Mevsim bahar olmadı ki bende hiç, gözlerinde dolmadım hiç ben. Tadım sendin lokmamda, acımda sensin halen sol yanımda. Vatan gibi burnumda tütendin sen, ahlarımda sendin vahlarımda. Yollarında türab olmak isteyen bendim. Kalbinde tek odacığa sığamayan, yaklaşmışken bir gecede yiten de, şimdi solmuş yaprakların arasındayım. Ağaçlarım yaprak dökmüş ve hüzünlü, kaybetmişler gitmişler sırasındayım.
Devamı YouTube ve Spotify'da.
Evet.